Elogo'nun e-mutabakat ürünüyle birlikte zamandan tasarruf edin. Verileri yükleyin. B A B S ya da cari bakiye mutabakatlarınız için kendi sisteminizden alacağınız Excel formatındaki verilerinizi e mutabakat nokta logo nokta com nokta tr adresine yükleyebilir ve herhangi bir özelleştirme gerekmeden yüklediğiniz Excel üzerindeki verileri ilgili alıcılara gönderebilirsiniz. Mutabakatları gönderin. Excel'den sisteme yüklediğiniz mutabakat kayıtlarını ekrandan kontrol edebilir. İsterseniz sadece seçtiğiniz kayıtları, isterseniz Excel'den yüklediğiniz tüm kayıtları e-mail, S M S ve fax olarak karşı tarafa gönderebilirsiniz. Gelen cevapları izleyin. Gönderdiğiniz mutabakatlara gelen cevapları ister ana sayfada bulunan grafiksel özet raporlarla, isterseniz cevapların detayına girerek izleyin. Belirli bir süre cevap vermeyen firmalara sistemin otomatik olarak tekrar gönderim yapmasını, yani hatırlatma maili göndermesini sağlayarak cevap yüzdenizin artmasını sağlayın.